Ah! Ay, ay, çok acıyor ya. Orası çok acıyor.
Ay batık olmuş abla.
Gördüm gördüm çok fena olmuş. Ne olur Ayten biraz yavaş ol ya.
Abla, Fatih enişte geldi.
Firuzan!
Oğlum enişte deme şuna.
Firuzan! İçeride olduğunu biliyorum gülüm, gördüm.
Bıraksın şunu.
Bir dışarıya gel konuşalım Firuzan.
Firuzan sakin ol Allah aşkına, gider şimdi.
Firuzan!
Bıktım ama artık Meto ya. Dün gece de benim evi röntliyordu.
Seven ne yapmaz ki ya, ne yapmaz ki?
Ay, polis mi çağırsak?
Ben de ölüyorum lan, ben de ölüyorum.
Doldurma beni Meto.
Firuş! Kim sevecek şimdi seni? Kime panterim diye bağıracaksın sevişip koklaşırken lan?
Çüş artık.
Firuzan!
Firuş! Firuzan! Firuzan!
Gel bir tane. Affet, affet artık.
Ne istiyorsun? Ay, biraz gel. Ben sana. Ha?
Öldürme bu panteri, affet Firuş.
Sıkarım panterini seni.
Firuzan! Firuzan!
Abla yapma.
Paralar
Ben sana.